Evet, hoş geldin. Merhabalar. Ee, şimdi niye gülüyorum diyecek olursa, şimdi kendi kendime düşünüyorum. Yüzlerce video çekiyorum. Videoya ne diye başlayayım? Hep aynı şeyler, aynı ritüel. İşte merhabalar, nasılsın? Evet, evet kelimesinin farkında olmadan şöyle bir bakıyorum, kendime tartıyorum, videoları izliyorum, <laughs> çok kullanıyorum. E şimdi şöyle düşünüyorum, <laughs> ne, ne nasıl başlayayım? Evet değerli arkadaşım, merhabalar. <laughs> Başka bir şey aklıma gelmiyor. Ama videoların e, YouTube'da yayınlanmaya başladı. Altta yorumlar yazarsanız e, nasıl başlamamla ilgili olarak tavsiyelerinizi bekliyorum değerli arkadaşım. Anlaştık mı? Şimdi <laughs> ne yapıyoruz? Limit ikiye başlayacağız kısmet olursa. Lim, limitin özelliklerinin ikinci bölümüne başlıyoruz. Hazırsan? Hazır mısın? Hadi bakalım. İyi seyirler. Klişe bir laf oldu ama yine de ben söylüyorum, ikimize de iyi dersler. Şimdi gelelim limitle ilgili özelliklerin ikinci kısmına. Sevgili arkadaşım, şimdi şöyle bakalım. Tamam, mutlak değerin dışındaki bir ifadeyi de limiti içeriye alabiliyoruz diyor. Hay hay. Az önceki uygulamalarda bir nebze olsun öyle. Köklü bir ifadede dışarıdaki ifadeyi limit değerini içeriye alıp limitini alıp sonra kökünü alabilirsin diyor. Hiç sorun yok. Yalnız fx fonksiyonu bu a noktasındaki limitinde pozitif olmak şartıyla, yani sıfır ve sıfırdan büyük olmak şartıyla. Neden? Çünkü derece çift ise içerisi daima pozitif olmak zorunda. Tanımlı olabilmesi için. Bileşke fonksiyonda a'yı, yani a noktasındaki limiti içeriye alabiliriz diyor. Yani fog neydi? Fog f'de gx'i değil mi? Ee, en dışarıdaki limit ifadesini içeriye alabilirsin diyor. Bir sıkıntısı yok. Polinom fonksiyon olduğu takdirde tabii ki. Şimdi a üzeri fx diyoruz. Üstel fonksiyon diyebilir miyiz? Evet, a birden farklı pozitif reel sayı dediğiniz üstel fonksiyon. Bu limit değerini yukarıya çıkartabiliyoruz. Sıkıntı yok. Logaritmada dışarıdaki limiti içerideki fonksiyonun başına atabiliyoruz. Yine sıkıntı yok. Tabii ki de bir fonksiyonun a noktasındaki limit değerleri farklı farklı fonksiyonlarda limit değerleri eşit ise demiş. A sayısına yakın tüm değerler için evet, bu fonksiyonların arasında bir hx değeri var alırsak diyor. Hx fonksiyonu alırsak diyor. Bunun da yine limit değeri nedir diyor? L'dir. Biz buna araya sıkıştırma, sandviç tekniği diyoruz. Sandviç tekniği, araya sıkıştırma. Araya sıkıştırma. Heh. Bir, yani tekrar ediyorum. İki tane farklı fonksiyon A noktasındaki limitleri aynı değere sahip olursa ve bu fonksiyonların arasında olan bir başka bir fonksiyon alacak olursak onun da yine bu noktadaki limiti yine aynı şekilde L değerine yakınsayacaktır. Bunu sorularda göreceğiz değerli arkadaşım. Evet.
Başlayalım mı kazanım dokuza, ne dersin? Hadi bakalım gelsin dokuzuncu soru. dokuzu kazanım dokuzun ilk sorusu. Gayet açık ve net. Yani biz burada limiti kullanırken limitin özelliklerinden az önce ne bahsettik? Bu limiti içeriye atabiliriz dedik değil mi? Bu limiti içeriye atalım o zaman, ne dersin? Kök içine atabiliyoruz. Tabii içini tanımlı yapmak şartıyla x giderken eksi birden iki x kare artı yedi. Götürüp yerine yazdığımız takdirde burası iki, bir, iki kere bir iki, yedi daha dokuz yapacaktır ve kök dokuzdan bu da üç yapacaktır değerli arkadaşım. Gelelim ikinci soruya. Aynı şeyi burada da söyleyebiliriz. Bu ifade nedir? Üstel fonksiyonda limiti yukarıya atabiliyoruz. Duk limit x giderken dört için nedir? iki x kare eksi otuz diyorduk. Ee, özelliklerimiz gereği iki üzeri. Tabi x gördüğümüz yere iki yazarsak, dört yazarsak dördün karesi on altı çarpı iki, otuz ikiden otuz çıktı, iki kaldı. O da iki, yani şurası iki oldu. ikinin karesi bu da eşittir dört olacaktır sevgili arkadaşım. Geldik üçüncü sorumuza. Tabii ki logaritmalı bir ifadede içerideki fx fonksiyonu dediğim diye tabir ettiğimiz x kare terimin başına limiti geçirebiliyoruz. Yani logaritma üç tabanında limit x giderken dokuz için x kare olarak bunu yazabiliriz ve buradan dokuzu götürüp yerine yazdığımız zaman dokuzun karesi seksen bir, logaritma üç tabanında seksen bir. Bu da nedir? Logaritma üç tabanında üç üzeri dört ki dört başa iner. Buradan üç tabanında üç birdir. Sonucumuz ne olacaktır? dört olacaktır sevgili arkadaşım. Gelelim dördüncü soruya. Tek tek bütün özellikleri burada kavratmak amaçlı yaptığımız uygulamalar bunlar aslında. Limiti içeriye atabiliyoruz demiştik. O zaman ne diyelim? E, mutlak değer içerisinde limit x giderken beş için x kare eksi iki x artı üç. Ee, x gördüğümüz yere ne yapalım? beş yazalım. O zaman beş yazdığımız zaman limitleri yirmi beş eksi on artı üç. Pardon, bu mutlak değer olacak yine aynı şekilde. Burası on beş, on sekiz. on sekizin mutlak değeri yine nedir değerli arkadaşım? on sekiz olacaktır. Gelelim beşinci ve son sorumuza. Şimdi burayı şöyle düşünelim. Ee, tabii yine bu mutlak değerin içerisine atabiliriz x'i değil mi? Tek tek atmaya çalışalım mı? Ne dersin? Atmaya çalışalım. Ee, yani diyorum ki şurada bunun içine de atabiliriz. Hiç e, sıkıntı değil. O zaman limit mutlak değer içerisinde açtım parantezi x eksi mutlak değer içerisinde x eksi beşin mutlak değeri kapattık. Bir daha mutlak değer x giderken üç için. Yani bunu bunun içine de dağıtabiliriz. Hiç fark etmiyor. Yani x gördüğümüz yere üç yazalım demek istiyor. üç eksi mutlak değer içerisinde üç eksi beş Buradan ne oldu? üç eksi burası eksi iki mi yaptı? Eksi ikinin mutlak değeri iki yapar. Evet, bu da ne yapacaktır? bir yapacaktır değerli arkadaşım. Evet, bu şekilde ne yapmış olduk değerli arkadaşım? Kazanım dokuzun sonuna gelmiş olduk. Kazanım onda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.